Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Clash of Clans çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Clash of... Az önce yükledim Clash of Clans arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, canım Clash of Clans <laughs> çekmek istedi birden. Daha hiç başlamadım, bir de bile ellemiyorum oyun arkadaşlar. Daha yeni başlıyorum. Bakın yükleniyor diyor. Ya bu uzun sürebilir arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım burada. O yüklenen. Evet. Yüklendi arkadaşlar. Oo. Top. Top sensin top. Evet, kötü bir noktasın. <laughs> Allah Allah'ım ya. İçimden konuşuyor. <laughs> Har işte falan filan internet. Siz neye saldıracaksınız şimdi? Hiçbir şey yok burada. <laughs> Aa, öldürdüm. Pazarcılar. Hayır. Merhaba. Fil dişi kulesindeki büyücülere bize yardım. Oo, yardıma gel aile kombi kablounu yok edelim. Vay la. Demek ki öyle. Hepsini mi salsam? Bu büyücüler çok önemli be. Tabi bunu tek de alabilirler hepsi. Hepsi ama. Ben de benim be. Geldik, şaşırdık. Şa, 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 şa. Kazandık. Wow. Vay, iş. Şimdi bu köyü savaşabilir, ay savaşabilir hale getirmemiz lazım. Anlamadım ben. <laughs> Neyse. Dükkan. İnşaatçı kulübeci. İnşaatçı kulübesi. Aa, ya boş boş ya boş boş boşa baş söylemiyorum. Neyse, her neyse para boşuna gidiyor. Ha ha söyleyeyim lan. Yani birlik göründü lan. Vay anasını. Baba ne getir? Evet arkadaşlar. Altın deposunu kuralım. Kapıyı kapat. Olamaz, goblinler geliyor. Sanki bizi yenecekler onlar. Ya kapıyı kapat. Pardon arkadaşlar.
Şimdi bitirelim. Şimdi biraz birlik eğitelim. Hmm, eğitelim. Olmaz. Biz bundan yirmi tane çıkarırız. Daha kırk tane bile olmuyor. Ha. Evet. Popolanla tekmeye basalım. Goblin ormanı. Goblinler biz geldi. Vay yirmi tane. Vallahi yirmi taneyiz ha. Oh, çoğu buraya gitti. Sonuna gitti çoğu. La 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 kazandık. Benim amacım para arkadaşlar. Para ve neydi? İksir. Şimdi gidip eve dönelim. Ben evdeyim zaten. <laughs> Çok güzel espri ya da çok kötü espriydi. Adım. Adım ne koyalım? Hadi Furkan Gaming koyacağım. Kanalımın adı Furkan Gaming. Furkan Baykal görünebilir. Yanlış koydum. Mal gibi ben. Evet. Yeah. Başarılı hiç yok. <laughs> Ha şimdi gerçek oyuna başladık. Şunu alalım da ne olmaz. Şimdi mantarları toplayalım buradan. Bunlardan para mara çıkıyor la. Vallahi. Bunlardan para çıkıyor. Aha taş. Pardon, taş çıkıyor. Taş çıktı la. Oley taş çıktı oley. Bundan çıkmayacak hiç mi doğru? Ben dedim neyse. Diğer mantarları kötü günlerimize harcarız. Bunu kayılardan da biraz tamam. Şu altın deposunu yükselteceğim ben. Ana bitiyor. Ben yükseltmek isterdim ama maalesef. Bir dakika lan. Dükkana gelip şey alacağım. Hazine. iki yüz elli iksir alacağım. Bir tane al. Üçüncü seviye oldu lan. Max yedi bin. O max on bin yapacağım ben. E, klan kalesini inşa etmem lazım. Benim ilk işim böyle arkadaşlar. Böyle taşları almak yani. Taşlar güzelim taşlar gidiyor. Neyse ya. Bir şey diyecektim. Aldık değil mi lan? Aldık. Bu ne kadar? üç bin tam bunu o zaman yükselt. Ne olacak? Ne olacak? Olamaz mı? Tamam şimdi yükseltelim. Tövbe tövbe ya. <laughs> Allah'ım boşu boşuna gidip iksir gidiyor.
Pardon arkadaşlar. Telefon çalıyor. Evet. Kaç olmuş? dört bin. Yüksel. Dolu oldu. Oley. Tabii artık. Neyse şunu yükseltelim biz. Kurtuluşlar lan. Neyse biz de aldık o zaman. Bir kez daha yükseltelim ya. Allah Allah ya. Sen geç buraya. Top sen de geç buraya. Evet, tam geçtiler. Şimdi bunu yükselteceğiz.
Bak Furkan.
Evet yükselttik.
Şimdi ne zamansa bak ona.
Aha klan kalesi.
Yedi de e, yakından bakma Furkan dur.
Nerede bakayım o?
Al.
Topçu kulesi yapacağım arkadaşlar. Açsana lan.
Bir şey vardı. Sibel'e mi söyleyeceğim?
Neyse ya.
Toz pembe domateslerden koysun kulağına.
Oha bunu al. Oley klan kalesini inşaat edeceğim. Benim
Onlar ayırmış.
adamım böyle vallahi. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim. Beşiktaş kazanıldı.
Te,
Troll level yapacağım ben.
te burayı çayla. Kapıyla.
Pardon arkadaşlar videoyu durduracağım.
İçeri
Tamam devam ediyoruz arkadaşlar.
uzaktan bak.
Şimdi klan bulalım arkadaşlar. Klan. İyi bir klan bulalım ya.
Dur azıcık bir kalk bakayım. Dur. Ha. Oh. Ses mi alıyorsun?
Evet sus.
Hmm.
Neyse şu yere bakalım ya. Oo bunlarda mutat mutat var neyse.
Bak Sibel ablana öpersin.
Birinciler hep.
Güle güle de selam söyle. Tamam mı?
Ne zaman gidiyor?
Gidiyor.
Oha buna bir dakika bunun.
Sen de git. Götürsün İstanbul'a.
Oha bunun klanı daha iyi.
İyi.
Katıl katıl.
Sen de git.
Hayır. Klan dolu. Neyse başka bir şey yeriz. Bir ara ben bir klana girmiştim arkadaşlar. Bana ne istiyorsam veriyorlardı. Çok seviyorlardı beni.
Unuttum. Neyse. Ben Ö, Ö tayfa diye birine gireceğim. Ö, Ö tayfa. Doğru. Falan tayfa izin arkadaşlar. <laughs> Falan tayfayı pardon arkadaşlar. Kapıyı kapattım. Ö, Ö tayfa. Evet. Açsana. Tabii işte şöyle kafayı yiyor. Neyse kalta. Ö, Ö tayfa. Tayfa. Ö, Ö tayfa. Tayfa. Çıkar mı? Çıkmadı. Abi. Ama böyle yer vardı. Abi neyse ya. Şu yirmi yedi var, çok kötü burası. O biz biz beş leveliz bu lan. Nerede beş level geldik? Şöyle güzel bir herif bulalım. Aha. Oha. Güçlü lan bayağı. Ama İngiliz be. Neyse ya. Kalanı gelecek bölümde buluruz. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür Ay, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika elli beş olsun.